Acını anlıyorum ama ben de bu fabrikada emir kuluyum. yedi yüz lira maaşlı bir işçiye kasadan yetmiş bin lira nasıl verebilirim?
Anlıyorum efendim.
Ama istersen bir de şu derneğe başvur. Hiç belli olmaz. Bakarsın gün doğmadan neler doğar. Bir kart yazı vereyim sana.
Mesela bir deprem oldu. Hemen çadır göndeririz. Yiyecek göndeririz. Ama nakit para asla. Bu bizim yardım anlayışımızın dışındadır. Anlatabiliyor muyum? Hele yetmiş bin lira. Bir çocuk için hem de.
Anne, artık ben hiç oynayamayacak mıyım?
Yakında. İyileşir iyileşmez oğlum, tamam mı?
Tamam. Koş, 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 koş.
Hiçbir yerden ümit yok mu? Yardım cemiyetlerinden, belediyeden.
Yok, yok, yok.
Yoksa utanıp hiçbir yere başvurmadın mı? Valiye çıksaydın, müdüre, vekile, mebusa çıksaydın.
Çıktım.
Tek bir oğlum deseydin.
Dedim.
Varım yoğum deseydin.
Sus Hanife teyze, Allah aşkına sus.
Hangi hayvan demiş para saadet getirmez diye? Ne yapacağız şimdi? Nereden bulacağız bu parayı? Mahalleliye başvursak?
Kendileri aç zavallıların.
Gidip bir zengine yalvarsak?
Zengin dinler mi bizi?
Oturup ölümü mü bekleyeceğiz?
Sus artık.
Hırsızlık mı yapacağız yoksa?
Ne olur sus.
Orospuluk mu yapacağız üç kuruşa? Yoksa göz göre göre kurban mı vereceğiz yavrucağızı?
Hayır. Oğlumu kurban vermeyeceğim. Gece uyanırsa onu oyalarsın değil mi?
Deli misin sen? Bizim mahalleden bir gecede yetmiş bin lira kazanacak orospu çıkmaz kızım.
Üstünü örtmeyi unutma.
Melek, Melek!
Belki yarın yüzüme bakmayacaksın.
Bu yüzden kötü yola düşmüş her kadına kollarım açıktır benim yavrum.
Uyuması için ona altın saçlı kızın masalını anlatacaksın.
Ona bir ananın kanayan yüreğini anlatacağım kızım. Ama şimdi değil, ileride, çok ileride.
İyi akşamlar. Hadi canım çekinmeyin, alışık değil miyiz yoksa? Sizler önce parayı konuşursunuz. Söyle bakalım bir gece için ne vereceğiz?
Ben bir gecelik kadın değilim. Beni bir ömür boyu isteyen zengin bir adam arıyorum.
Zenginim ama bu isteğin senin maharetine bağlı. Gidecek yerin var mı?
Yok.
Güzel. Öyleyse otele gideriz. Buyurun. Hiç gelmiş miydin bu otele?
Aa, çok. Bizim hayatımız buralarda geçer.
Ben Ankara'nın yabancısıyım. Sıkıcı bir şehir burası. Şimdi İstanbul'da olsak şampanyamızı terasta denize karşı içerdik. Bugün o kadar çok yer gezdim ki. Kusura bakma, ellerimi yıkayacağım.